İyi akşamlar arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Bugün çok çok yoğundum. İşlem bile yapamadım neredeyse. Yollardaydım hep. Eve daha yeni girdim. Yemek yedim. Dedim bir ufak bir video çekeyim. Güzel bir gün geçmiş borsada. Hemen bir değerlendirme yapalım. Nasıl olmuş, nasıl gitmiş piyasalar. Bir hemen grafiklerden bakalım arkadaşlar. BIST 100 bizim burada bir direncimiz vardı. Hatırlarsınız her gün attığımız videolarda. Bugün bunu güzel geçti. Daha güzel olmasının sebebi daha yüksek hacimli. Dün 62 milyar hacim vardı. Bugün 85 falan oldu sanırım hacim. Son baktığımda öyleydi. Yani hacimle kırması güzel oldu. Ancak bu hacim yeterli mi? Bence değil. Bence değil. Ha, gitmez mi? Gidebilir. Ama bu hacimle tek bir haber akışında her şey son bulabilir arkadaşlar. Çünkü daha önce bakın yine aynı daha yüksek bir mum bırakmıştı burada. Yine benzer hacimler 78-85 milyar gibi bir hacimle yine yüksek bir mum bırakmıştı. Aşağı döndü. Yine burada yükselirken tepeden aşağı bırakmışlardı. Burada yine yukarı gidebilir. Şurası 1200'ün altı, 1150'lerde falan geliyor. Buna saatlik göstermek istiyorum ben size burayı. Yani şöyle baktığınız zaman buraya her defasında yani epey bir zamandır Ağustos'un başından beri neredeyse sürekli 1, 2, 3 defa vurdu, aşağı geldi. Bu hemen bizim üstteki kendi direncimize de daha fazla defa 1, 2, 3, 4, 5, 6, bu da giderse 7 defa aynı dirence gelmiş olacak. Benzer hacimlerle dirence geliyor ama ondan sonra güç bulamayıp satış yiyor. Satışlar yiyince de ardı sıra sertleşiyor satışlar arkadaşlar. Buna yine dikkat edelim. Çünkü dediğim gibi bu hacimlerle rally çok zor. Ha, endeks dayanıyor mu? Evet, dayanıyor. Yukarıda tutmaya çalışıyorlar mı? Evet, çalışıyorlar. Ama dediğim gibi şöyle bir iki tane kurumun mal almasıyla, bir tane özellikle kurumun mal almasıyla yukarı çıkan endeksin yani şu şekil düşüşleri olur. Bunu hep yaşadık arkadaşlar. Yine yaşayabiliriz. Dikkatli olun. Yani mal taşımak için benim şahsi fikrim şu kısım arkadaşlar. Yani 10.200-10.400 bandını geçerse o zaman ben hakikaten inanırım bu ralliye. 12.000'e kadar, 12.500'e kadar da mal taşırım. Ama oralara geçmeden sadece trade yaparım günlük. Trade yaparken de aşağı gitmiş, yukarı gitmiş önemli değil. Yani <laughs> yatayda kalmasın dünkü gibi sıkıntı değil. Bugün bir de bir şey dikkatimi çekti. Biz saatliğe baktığımız zaman mesela dün neden şikayet etmiştik biz? Dün sabahtan bir yükseldi, ondan sonra komple yatay gitti. Ama bugün yükselişten sonra yükseliş devam etti ve hani daha da böyle hacim artarak Yükselişi devam ettirdi. Bu benim hoşuma gitti bu görüntü. Ama biraz daha hacim, şu 100 milyarın üzerine hacim çıkarsa sıkıntı yok. Ama dediğim gibi şu kısmı şu an için bu hacimle geçebileceğini düşünmüyorum ben. 10.159, 10.160 diyelim buraya ama onun önünde 10.060 gibi bir direnç var. 10.050, 10.060. Ha bunları geçerse, hacimde 100 milyarı bulursa amenna, güzeldir. Dediğim gibi düşerse ben düşüş tarafında olurum, çıkarsa çıkış tarafında olurum. İlla borsa çıksın ya da illa borsa düşsün diye bir derdim yok. Sizin de olmamalı. Piyasalar çift yönlüdür. Bu yönde kendinizi geliştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü hani ne sürekli çıkan ne de sürekli düşen bir şeydir borsa. Ona göre hareket etmelisiniz. BIST 100, evet, tekrar günlüğe bakıyorum. Direnci geçti. Dünkünden daha yüksek bir hacim yaptı. Güzel, evet, ama şu tepeleri geçerse biraz daha güven verir ve hacim de hani en azından bir 3 haneli milyarlara gelirse içimiz daha rahat olur diyebiliyorum. BIST 30 ne demiştik? Boyalı bölge direncine saatle çok çarpmıştı, hep satış yemişti, çarpmış satış yemişti. Dün de çok zorlamıştı, geçememişti ama bugün gap'li üstüne attığı zaman bir anda yukarı fırladı. Bu üstteki dirence kadar geldi BIST 30. Yani en iyi görünüm burada BIST 30'da. O yüzden hani hiçbir zaman yan tahtacı olmadım. Yan tahta rallisi olacak, yan tahtaları alın tutun demedim ben ama bu sefer daha bir hani iyi şirketlerden yana olun demek istiyorum. Çünkü nedir? Yan tahta alırsınız %2 gider, 3 gider, ondan sonra 3 taban yer. Girdiğinizde pişman eder. En azından ana tahtalarda, hacimli tahtalarda çok büyük bir haber akışı olmadığı sürece bu sıkıntıyı yaşamazsınız arkadaşlar. BIST 30 güzel gidiyor. Yani dünden hacim de çoğaltmış. Direnci güzel gap geçmiş. Hani bu gap'i yarın kapatmazsa tekrar yukarı doğru şuranın üzerine atarsa BIST 30 için bence daha güzel günler gelecek. Ama dediğim gibi hacmi arttırarak yukarı gider ise şöyle söyleyeyim, kısaca BIST 100 genelinden bahsedelim. Yarın 85 milyar üzeri yeşil mum bırakırsa ben yükselişe ikna olabilirim. 85 milyar üstü hacimle yeşil bir mum bırakırsa benim çok hoşuma gider. Onu açık söyleyeyim arkadaşlar. Bu hepsini de etkileyecektir. Dediğim gibi burada BIST 30'a baktık. BIST 30 direncimizi dedik, boyalı bölgeye geçti. Bir anda kopuş gap'i geldi buradan. Yarına bakacağız. Yarın önemli. Yani hep bıraktığı gap'leri burada kapatıyor biliyorsunuz ama bu bir gün sonra da olabilir, bir ay sonra da olabilir, bir hafta sonra da olabilir. Bunu zaman gösterecek. Piyasanın durumu gösterecek bunu. Temkinli olmayı elden bırakmayın. Stopsuz işlem yapmayın. Ne olursa olsun.
Vadeliye bakıyoruz. Vadeli direncimizde kaldı. Tam burada hani direncimiz hani şu an bir tık üzerinde ama yarın hani şu kısma gelmesi gerekiyor vadelinin. Orada bir güzel atak yapar ise hani vadeyi de güzel kapatır gider ama hani buradan tekrar aşağı dönerse çok kişinin canı yanar, ona dikkat edin arkadaşlar. Vadeli yani BIST 30 gibi rahat gözükmüyor burada. O yüzden birazcık temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Bankalar yani keşke bir tık daha gitseydi. En azından şu hani en yüksek gördüğü yerde kapatsaydı bankalar çok iyi olurdu. Bugün benim elimde sadece hani Yapı Kredi vardı. Biraz 3-5 işlem onunla yapabildim. Dediğim gibi çok bakamadım. Yoldaydım bugün. Sadece Yapı Kredi'yle birkaç işlem yapabildim. O da en kötü banka çıktı. O da benim <laughs> şansım. Öbür bankalar %4,5 yazarken bizimki %2'lerde falan kaldı. Hatta belki de onun altına düştü kapanışta. Bilmiyorum, son bir saat hiç bakamadım. Yani bankaların şurayı aşması gerekiyor. Yine hacimle, yani şu bölgenin üzerine atarsa sıkıntı olmaz ama buradan şuradaki gibi bir geri dönüş olur. Peki niye bu geri dönüş olsun? Konuşacağız bunu grafiklerden sonra. Neden olmasın diyorum ben de. Dolar hep bakın şu direncin üzerine çıkıyor çıkıyor. Her gün basıyorlar. Yine 15 dakikalık bakalım bakalım bu akşam ne yapmışlar. Saat 6'dan sonra piyasa kapanışından sonra arkadaşlar. Bugün saat 5'te başlamış satış arkadaşlar. Piyasa açıkken bunu yapmıyorlar. Ondan sonra bir sürü şaibe arkalarına bırakıyorlar. Yine saat piyasa kapanışa doğru saat 5'ten sonra 15 dakikalık mum bunlar. 5'ten sonra tıkır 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 saat 8'e kadar satmışlar arkadaşım. Kim satmış bunu bilmiyorum. Ben satmadım. Onu söyleyebilirim. Altın saatlikte hafif bir düzeltme olsa da hani günlük baktığımız zaman herhangi bir sıkıntısı yok. Ben buraya kadar dün akşamdan sonra bir hafif bir düzeltme bekledim. Bunu da söyledim size. Şuraya kadar geldi. Yani daha aşağı inebilirdi. İnmedi. Bugün de direkt güçlü bir yukarı başladı. Yani altın dediğim gibi buraya kadar inseydi çok güzel alım fırsatı olacaktı. Buraya kadar verdi ki hani bu tepeden şuraya vermesi de yüzdesel olarak bakar isek arkadaşlar şuradan şuraya geldiği zaman %2 kadar bir aşağı salmış. Onu da zaten bugün geri aldı arkadaşlar. Hatta biraz daha devam ederse üstüne de çıkacak. Şu an için altında sıkıntı gözükmüyor ama dediğim gibi bir kar realizasyonu gelebilir mi? Gelmeliydi, geç kaldı ama ne dedik? Gelmezse de trend zaten yukarıdır. İçine dahil olursunuz stoplu bir şekilde. Şu an için stopumuz burası. Hatta bu stopu yukarı kaldırabiliriz şu an. Eğer ons altında işlem yapan arkadaşlarım varsa buraya kadar çekebilir. Yani şuradaki kırmızı mumun iğne attığı yere kadar stopu çekebilirsiniz.
devam edilebilir. Gram altın tam çizgimize geldi. Dün akşamki olaydan sonra tam çizgimize geldi. Oradan tekrar yukarı devam etti. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Çizdiğimiz yere tam olarak geldi. Temasını yaptı. Sonra tekrar yukarı kırdı. Ons yukarı gittikçe doları ne kadar basarlarsa bassınlar altın değer kaybetmez. Belki yavaş kazanır ama kazanır arkadaşlar. Onda bir sıkıntımız yok. Dediğim gibi hedef 3000. Kuyumcularda şu an o civarda zaten satılıyor. 2980 90 o civarda satış yapılıyor. Ama biz hani burada grafikte 3000'i yakın zamanda görmek istiyoruz ki ondan sonra bizim yıl sonu hedefimiz 3500 gibi. Gümüş benim beklediğim yerinde altında alım fırsatı verdi. Hani, vadeli tarafta işlem yapan arkadaşlarıma demiştim bu çizgiye kadar iner. Oradan alım fırsatı yapılır. Yani bu çizgiden altın inerse oradan da alınır. Hatta çok güzel olur. Ondan sonra sadece bekleyeceksiniz. Yapacağınız tek işlem artık gümüşte beklemek. Önümüzdeki 4 ay diyeyim. Yani Kasım, hatta Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, bir ihtimal Şubat, belki Şubat ortaları. Yani önümüzdeki 3,5-4,5 ay arasında diyeyim. %40 bir beklentim var benim bunda. O niyetle girdim. Altında da yine bir yüzdesel olarak o kadar beklentim var. Altın bir tık daha fazla hızlı olabilir. Altın zaten durduktan sonra gümüş hızlanacaktır. Hep böyle yapıyor. Göreceğiz. Altın ve gümüş şu an için sıkıntısız devam ediyor. Çok sert düşüş bekleyenler oldu altın ve gümüşte. Şimdilik o düşüşü vermedi. Ben dediğim gibi düşüşler altında şu saatten sonra sadece ve sadece alım fırsatıdır. Gümüşte de aynı. Yani düşerlerse sadece ve sadece alım fırsatı olacaktır. Aşağı doğru bir trend artık yok. 50 puan birden indirdi FED. Yani kimsenin artık dolarlı işi kalmaz. Onu da zaten burada görüyorsunuz. DXY yine 100 doların altını test ediyor burada arkadaşlar. Yani bunu 100 doların altında kalsa, bir yerleşse dünya olarak zaten rahat edeceğiz. Bakalım kalabilecek mi? Şu bölgede kalırsa altın, gümüş veya emtialar için herhangi bir sıkıntı bu saatten sonra olmayacaktır. Bitcoin atladık. Bitcoin ne demiştik? Buradaki direnci dün yayın yaptığımız saatlerde şu mum daha aşağıdaydı. Çünkü FED kararından önce biz yayın yapmıştık. FED kararından sonra geç saatlerde bayağı bir yukarı uzadı. Bugün de tekrar yukarı uzamaya devam ediyor. 63 bin gördü. 63 binin üzerinde ama ne demiştik? Trade yapabilirsiniz, al sat yapabilirsiniz ama ben taşımak için 64.500'ü geçmesini beklerim. 64.500 üzerinde kapanış gelirse bir miktar alıp kenara koyup 80.000 beklerim arkadaşlar. Burada direnci sert kırdı ve tekrar güçlü bir mum yaktı. Şu an için bir sıkıntı yok. Long pozisyonda olan ya da spotta alanlar için şu an için bir sıkıntı yok ama stop koymanızı Tavsiyelerim çok çabuk incinebilen narin bir arkadaş kripto dediğimiz olay. O yüzden dikkatli olun ama şurayı geçerse, 64.500 geçerse almak için spotta bir miktar ben de 80 bine kadar tutabilirim. Belki 100 bin olur, güzellik yapar bilmiyorum ama 80-100 bin arası zaten bu sene sonunun hedefi. Ve bakalım hayırlısı olur inşallah. İzliyoruz ama dediğim gibi şu an için temkini elden bırakmamak gerekiyor. Kırdı mı kırdı, yükseliyor mu yükseliyor evet ama bizim ana direncimiz neydi? 64.500 seviyesi, onun üzerine çıkması gerekiyor. Petrol enflasyon kaygıları bittiği için kendine geldi. Dün yukarı çıkıyordu yayın yaptığım saatlerde benim, sonra tekrar bir aşağı geldi. Bugün tekrar kendini toparladı. Şu saatten sonra petrolün Amerika için, FED için yani çok fazla önemi kalmadı. Enflasyonu düşürdü, düşük gösterdi. Faiz indirim sürecine de girdi. Ben şu saatten sonra petrol buralarda oynasa Arapları da mutlu edecek. Kimseyi de rahatsız etmeyecek arkadaşlar. Önemli olan şuraya kadar 70 binin altına kadar inmesiydi. Verilerden önce indi. Güzel veriler geldi. Herkesin kafası rahat. Amerikan borsasında çok büyük düzeltme bekleyen arkadaşlar vardı. Balonlar patlayacak diyen arkadaşlar vardı. Alın size Nasdaq, alın size S&P, alın size Dow Jones. Öyle bir şey yok. Hatta ben özellikle Nasdaq özelinde demiştim. Şuradan yeni başlıyor bu arkadaş. Yukarı gider. Şimdi şu an dirençte. Burayı kırarsa kopar gider yukarı. Kaç demiştim ben bunu? 22 mi, 22.500 mi, 23 mi? Öyle bir hedefim vardı. Tweet atmıştım da tam şu an aklımda değil hedef. Düzeltme yapsaydı keşke hani <laughs> alım fırsatı verebilirdi. Elinde olmayanlar için alım olurdu. Hani direkt Nasdaq kontrat alamıyorsanız da buna endeksli fonlar var. Yabancı hisse fonları var. Buraya girebilirsiniz. Veyahut da bazı bankalar direkt bunun üzerinden işlem yapmanıza müsaade ediyor. Yani komisyonu masrafı biraz fazla ama hani çok al sat değil, al tut daha fazla kazandırır burada. Bankanıza, aracı kurumunuza sorunuz efendim burada nasıl işlem yapabiliriz diye. Faizin düşük olduğu yerde Amerikan borsaları güzel gider arkadaşlar. Yani şu an düşse bile ne dedik? Alım fırsatını verir. Bakın böyle bir kanalımız var. Tıkır tıkır kanalın dibine yukarı burada gelse 22.600, 22.700 yapıyor zaten burada. Yani yıl sonu <laughs> çıkışını devam ettirse aynı benim dediğim gibi 24 binlerde ama ben 23.500, 23.000 o civarda bir şey yazmıştım. Tam rakamı hatırlamıyorum. Hedefimiz orası arkadaşlar. Nasdaq özelinde. Alman borsasına bakıyoruz. Almanlarda artıda. Hepsi gap'li yukarı açmış. S&P'de çok güzel bir çıkış var. Şu an için mesela S&P kovalayan arkadaşlar için de şu bölümü Bir destek olarak kabul edebilirsiniz. Bunun altında çıkarsınız, üstünde girersiniz. Sıkıntı yok. Hisse bazında tek tek hani hisselere bakamayacağız ama yani endeksle uyumlu hisseler, yani mesela bizim nasıl BIST 30 hisseleri endeksle uyumlu gidiyorsa bunların içinde de endeksle uyumlu hisseleri seçin. Büyük hisseleri, büyük şirketleri. Onlar üzerinden işlem yapabilir. Ya da hiçbir şekilde aman ben bunu mu araştıracağım, bununla mı uğraşacağım diyen arkadaşlarım için de yine aracı kurumlarınıza, bankalarınıza sorun. Yabancı hisse ağırlıklı fonlar var. Onlarla devam edebilirsiniz arkadaşlar. Grafikler bu kadar. Peki dedim ya hani düşebilir. Niye düşsün diyorsunuz. Ben de diyorum ki niye düşmesin? Bizim borsamız tek bir haberle tavan, tek bir haberle taban olabilecek hassasiyete sahip. Çünkü niye? Likidite yok, para yok, hacim yok. Para olmazsa borsa gitmez arkadaşlar. Hacim de paranın göstergesidir. Yapılan işlemin göstergesidir. Ne kadar az parayla işlem yapar iseniz hacim de <clears throat> o kadar az olur. Ne kadar çok para girişi olur ve o para orada işlem yaparsa da hacim yüksek olur. Şu an için para yok piyasada. Çok düşük bir parayla piyasa döndürüyorlar. Alımlar genele yayıldı mı? Bunu söyleyenler var alımların genele yayıldığına dair. Hemen ben onda bir şey göstermek istiyorum ben size. Bakın şurada şu şeyleri kapatalım. Günlük BIST 100 değil mi bu? Şuradan hemen buna şey ekleyeceğiz arkadaşlar. Hatta buna yapmayalım. BIST 30'la yapalım. Daha etkili olabilir sanki. Ben de BIST 30'da bakmadım. Şimdi bakmış olacağım. Yani biz tüm hisselere bakacak olursak bakınız arkadaşlar burada. Buralar ne zaman? Şubat, Ocak, Şubat. Mesela yılbaşından beri baktığınız zaman şu diğer tüm hisseler, BIST'in tümü, bu BIST 30 aradaki farkı görüyorsunuz. Yani yan tahtalara rağbet yok. Operasyon yemiş tahtalar. Bilmem 90'lardan 5 liraya düşmüş, 5 liradan 125 liraya çıkmış, 600 liradan 100 liraya düşmüş, 50 liradan 1000 liraya çıkmış, 20 liradan bilmem kaça gitmiş, düşmüş hisselere ne yabancı girer ne de aklı başına yatırımcı girer. Buna giren sadece nedir? Tahtayı yapandır, şirket sahibidir, onun kiraladığı adamlardır, spekülatördür, manipülatördür, Twitter'daki çok takipçili bazı hesaplardır, Telegram gruplarının sahibi, şunlar bunlar. Bunlar girerler, en son tepeye yıkarlar, parayı kazanıp çıkarlar. Burada görüyorsunuz işte BIST 30 ne zaman bu ayrışmaya başlamış? Nisan'dan sonraki ayrışmayı görüyorsunuz. Şurası Nisan ayı. Nisan'dan sonraki ayrışmayı görüyorsunuz. Hatta BIST 30 tepe yaparken yan tahtalar dip yapmış burada. Şu an yine mesela BIST 30 yukarı gidiyor ama yan tahtalar bayağı bir aşağısında. Yani %2 bunun getirisi var iken BIST 30'un %17 gibi bir getirisi olmuş şu zaman zarfında. Hani o yüzden arkadaşlar yan tahta olayında çok çok dikkat edin. Yani BIST Borsa İstanbul'daki yani tüm hisselere bakarken de birazcık ne denir ona? Temkinli olun. Yani stop sistem yapmayın. Ama işte sıkıntı şu ki stop da bazen kurtarmayabiliyor yan tahtada. Çünkü tabana adam satıcı yazdığı zaman size sıra gelmiyor. Siz malı satamıyorsunuz. Ertesi gün tekrar koyuyorsunuz. Yine satamıyorsunuz. Yine koyuyorsunuz. Yine satamıyorsunuz. 3-5 tabanı yedikten sonra zaten hiçbir anlamı kalmaz. Yani 5 taban yedikten sonra o tahtanın <laughs> tekrar bayağı bir seri yapması lazım. 7, 8, 9 tavan yapması lazım ki siz para kazanasınız. Yani iki taban yiyince iki tabanla o para kurtulmuyor. Küçük matematikte bunu görebilirsiniz. Şimdi borsa niye düşer? Yarın hafta sonu cuma. Hafta sonu riskini alıp, yani hafta sonu riskini derken işte Hizbullah gene konuşmuş bugün, biz işte o dün patlattılar ya bunların hepsini. Onun işte cevabını vereceğiz, karşılığını vereceğiz falan diye gene konuşmaya başlamışlar. İran da çıkar, biz işte intikam alacağız falan filan diye. Orada bir gerilim olacak. Ukrayna'daki o soytarı Zelenski, manyak Putin sürekli birbirini kaşıyorlar. Zelenski bu arada çok fazla kaşıyor. Yani Avrupa'nın şımarık çocuğu gibi bir şey oldu. Sürekli istiyor, istekleri bitmiyor falan filan. En son uzun menzilli füzelere falan geldi iş. Putin de basarım nükleeri dedi. Yani bunlar hoş şeyler değil. Blöf olarak görülebilir ama tek bir düğmeye basar ya. Tek bir düğmeye basar adam. Yani sonuçta manyaklık parayla değil, yapabilir bunu adamlar. O yüzden hani jeopolitik riskler devam ediyor. Orta Doğu karışık, Kuzey Rusya karışık, Avrupa'da bir ekonomik sıkıntı çok büyük. Yani resesyon fiilen ilan edilmemiş olsa da özellikle Almanya tarafında sanayi neredeyse durma noktasında, üretim sıkıntıda. Biz de bunları yaşayacağız. Daha beterini yaşayacağız sanayide ve üretimde. Bütün bunların yanında dediğim gibi haber akışları var. Mesela ne var şu an beklenti haber akışında? Bakıyorum bakayım, hiçbir şey yok. Mesela İmamoğlu'nun mahkemesi. Ne zaman? Yarın, öbür gün. Tak, biz buna siyasi yasağı koyduk dese mahkeme ne olacak? Bunun söylentisi bile çıktığında ne olmuştu borsa, hatırlayın. Aynı şey olmayacak mı tekrar? Ya bu borsa İmamoğlu tutuyor olayı değil. Bu olayın manası şudur. Siz yani iktidar partisi bir dahaki seçimde karşısında aday çıkma ihtimali olan birini yargıyla engelliyor algısı olacaktır. Yani yabancının buraya gelmesi imkansızlaşacaktır. Yerlinin de çoğu kaçacaktır ve borsa hayli düşecektir. Bu bir tane örnek haber. Yani bu borsada çok şey yaşadık arkadaşlar. Erdoğan'ın öldüğünü sabah sızdırıp haber yapıp borsayı -4, -6 düşürüp öğleden sonra video yayınlayıp işte reis yaşıyor bilmem ne olmadı diye servis yapıp da borsayı artı 4'e çıkaran kişiler aynı kişilerdi.
Bu iki haber de aynı kaynaktan çıkıyor arkadaşlar. Yani servis ettiriyorlar. Birini buradan servis ediyor, birini buradan servis ediyor. Aynı yerden çıkıyor ama ne oluyor? Borsa günde %10 oynamış oluyor. Taban oluyor, tavan oluyor, bilmem ne oluyor. Geçen mesela makarna firmasının fabrikası borsadaki yandı. Hemen işleme kapattı ettiler. Daha önceki olaylarda yine işleme kapatılan bir sürü tahta olmuştu ve endeksin kapatıldığı zaman olmuştu. Ama işlerine gelmediği zaman mesela depremde, geçen sene depremde borsayı kapatmadılar. 3 gün satış yapılmasına müsaade ettiler. Yani çok düzgün bir sistemde değiliz biz. Çok adil yönetilmiyoruz yani Borsa İstanbul olarak. Sıkıntı büyük. Bu ara şey var. Tekrar opsiyon varant piyasalarında, açık satış piyasalarında tekrar bir projeler sanırım yapıyorlarmış. Önde gelen isimlerle hani görüşüyorlar, toplantılar yapıyorlarmış duyduğumuz kadarıyla. Bakalım bunlardan sonuç ne çıkacak? Müsbet bir sonuç çıkacak mı? Beklediğimiz haberler çıkacak mı? En azından açığa satış serbest olduğu anda denge sağlanabilir borsada. Hacim yapılabilir borsada ve daha sağlıklı yükselir borsa. Düşündüğünüzün aksine açığa satış kötü bir şey değildir. Açığa satış olsa o taban taban yapan spekülatör yapamaz bu işi. O yüzden bir yandan açığa satış borsanın hacmini koruduğu gibi sizin de paranızı koruyan faktörlerden biridir. İnşallah düzgün kararlar çıkar. Hani SPK tarafından, Borsa İstanbul yönetimi tarafından düzgün kararlar çıkabilir. Onları bekleyeceğiz. Ama hani dediğim gibi siyasi bir takım söylemler ortaya atıldıkça işin tadı kaçıyor. Twitter'da hani öyle bir gezdiğiniz zaman bu trollerin iyice böyle gevazeyi aldığını göreceksiniz. İyice sapıttılar. Yani hiçbir değer tanımıyorlar artık. Sağı da solda öyle. Sağı da solda öyle. Bakın tek taraf değil. Hiçbir değer tanımıyor. Saygıyla maygıyla alakası yok. Resmen hani sanki birileri düğmeye basmış iki taraftan da bir çatışmaya sürükleniyor toplum. Yani Allah göstermesin biri bir yerde bir fitil yakarsa hani bunun sonu çok iyi olmaz. Yani Türkiye olarak bunun acısını çok çektik biz 80 öncesinde. Yani ülke olarak çok çektik bunu. Yani inşallah o günlere dönmeyiz. Ama çok fazla kaşıyorlar. Bu ara çok fazla kaşıyorlar. Bir taraf işte Atatürk'e, Anıtkabir'e, Atatürk'ün ailesine, Kemalistlere, onu sevenlere ağza alınacak laflar derken öbür tarafa gidiyorsun bakıyorsun her şey üzerinden dine saldırıyor adamlar. İşte bak imam bunu yapmış, senin dinin böyle gibi saçmalıklar falan söyleniyor. Öyle bir şey değil. Yani sakin olmamız gereken zamanlar. Bu işi yapanlar arkadaşlar, bu tweetleri atanlar, bu fikirleri öne sürenler, bakın bürokrat olabilir, büyük gazeteciler olabilir, çok yüksek takipçiye sahip. Bunların hepsi troll. Hepsi sipariş üzerine haber yapanlar. Parayla tweet atan adamlar bunlar. Sakın bunlara uymayın. Sakın bunların lafıyla hareket etmeyin. Benim naçizane tavsiyem. Yani karışıklık birilerinin içine gelecek belli.
Her iki tarafta kaşıyor. Her iki tarafta kaşıyor. Yani hem iktidar hem muhalefet onu diyeyim. Kaşıyorlar. Yani inşallah aklı selim galip gelir de yani sıkıntısız bu süreci atlatabiliriz. Bunların işte piyasaya etkisi çok hoş olmaz arkadaşlar. Tek bir haberle yıkılan bir borsamız var bizim. O yüzden dikkat edin. Yine tekrar ediyorum. Yarın 85 milyar üzerinde yeşil bir mumla kapanış alırsak biraz daha iyi olacaktır ama 10.200'ün üzerine çıkacağını çok sanmıyorum önümüzdeki hafta. Oradan bakacağız. Asıl bizim direncimiz orası. 10.200'ün üzerinde zaten çıkarsa büyük ihtimalle hacim de 100 milyara çıkacaktır. Onun üzerine çıkacaktır. Ondan sonra zaten sıkıntı yok. 12.000, 12.500 gideriz. Onda bir sıkıntı yok. Yıl sonu öyle ya da böyle. Şu an düşsek bile yıl sonu öyle ya da böyle biz 12.000, 12.500 göreceğiz. Onda herhangi bir sıkıntı yok. Ama onu görene kadar neler yaşayacağız? Ya da atıyorum işte buradan aldığımız mal, yani 10.000'de 10.200'de aldığınız mal 12.000'de kar edecek mi? Bunun hesabı çok önemli arkadaşlar. Bakın geçen sene Ekim ayında o 8500 gördüğü var. 8400 aşağıdan sonra 8500 yaptı. Oradaki fiyatlar 11.000'de görülmeyen hisseler var. Şu an hala o fiyatının altında olan hisseler var. Yani dolar bazlı demiyorum, enflasyon düşük demiyorum. Şu an nominal TL olarak geçen sene Ekim fiyatının altında olan hisseler var. Yani borsa 3000 puan çıkmış, 2000 puan çıkmış. Çok para kazanılacak diye bir şey yok. Önemli olan sizin maliyetinizdir. Nereden maliyet yaptığınızdır ve <clears throat> gerekli yerde bunu satıp satamadığınızdır. Ya da işte stop olup çıkamadığınızdır. Bu yüzden çok dikkatli olun. Bu akşam bu kadar arkadaşlar. Yarın inşallah daha güzel bir gün olur hepimiz için. Hayırlı, bereketli bir gün olsun. Şimdiden hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.